Herkese selam dostlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Bitcoin, Ethereum ve zaman kalırsa bir iki adet de altcoin bakacağız. Hazırsanız direkt Bitcoin'le başlayalım. Şimdi bir önceki videoda neler söylemiştik? Onun bilgisini vereyim öncelikle. Şimdi bir önceki videomuzda fiyat şu kırmızı kutu civarlarındaydı. 110-107 bin aralığındaydı. Ve şöyle bir fırça hareketi çizmiştim. Aşağılara yeşil çizgilere geliş şeklinde 97-95 aralığına. Fiyat şuradaki alt likiditeyi aldıktan sonra o 101.500 seviyesi tekrar içeri attı ve şu an yükseliş yönlü bir yapı oluşturuyor. Yani düşüş yönlü bir yapıdan ziyade range'in içine girip şu anda da range low'u kullanarak kendisini yukarı atmış durumda. Kısa vadeli olarak bakın bunu özellikle belirteyim. Kısa vadeli olarak şu kırmızı kutu 111 600 111 800 civarlarına doğru bir yükseliş hareketi görülebilir. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Bakın fiyat şu an gösterdiği yükseliş hareketi şu şekilde. Yükselen yapılar şeklinde. Hemen bunu alıp şöyle yerleştirdiğimde göreceksiniz. Yani fiyat yüksek tepe daha düşük dip, yüksek tepe düşük dip. Yani yükseliş trendinde ilerliyor. Şu yapı bozulana kadar bu devam edecektir. Şurada da bakın şu range low'daki şu dip seviyenin likiditesini aldıktan sonra içeriye girmesi, hani şurada bir iç likidite temizliği yaptı fiyat. Buradan tekrar içeriye girmesi pozitif bakmamı sağlıyor. Olur da fiyat bakın şu dip seviyeyi kaybederse 99.200'leri o zaman aşağılara gidecektir. 95 hatta yıllık açılış seviyemiz var 93 seviyesinde. Oraları görecektir diye düşünüyorum. Ama şu an göstermiş olduğu oluşumda şu 99 seviyesi kırılana kadar yükselişine devam edecektir. Hani buradaki likiditeyi aldıktan sonra içeriye atmasıyla birlikte artık şu kırmızı kutuya doğru bir rahatlama yükselişi gelebilir Bitcoin'de. Onu belirteyim. Bu kırmızı kutuya geldikten sonra bakacağız. Belki daha üst likiditeleri de hedefleyebilir fiyat. Ama dediğim gibi bu kırmızı kutuya geldikten sonra şuradaki likiditeyi aldıktan sonra bakacağız. Hani şöyle bir hareket gelebilir buradan. Şöyle biraz red, daha sonrasında burası ve en sonunda şu şekilde bir düşüş hareketi görülebilir. O yüzden şu hareketi takip etmenizi öneririm. Bu kırmızı kutuya geldikten sonra göstereceği oluşumlara bakmak gerekiyor. O yüzden ben de bu kırmızı kutuya geldiğinde fiyat yeniden bir güncelleme videosu çekerim size. Olur da gelmezse dediğim gibi 99.300 seviyesi kırılırsa bu sefer de beklemiş olduğumuz yıllık açılış seviyesi olan 93.000, 95.000 bu aralığa doğru bir düşüş hareketi gözlemleyeceğiz. O yüzden şu anda da kaybetmemesi gereken fiyatın 99.300 seviyesi olduğunu sizlere belirtmek isterim. Ethereum'a gelelim. Şimdi Ethereum'da görüntü biraz daha farklı. Neden farklı? Çünkü yukarıya doğru daha hani fazla bir potansiyeli varmış gibi görünüyor. Burada da bu grafik biraz kirli. Öncelikle şunu bir temizleyeyim. Burada da yapı şu şekilde yine yükseliş trendi oluşturarak gidiyor. Bu yapının da şuradaki turuncu çizgiye kadar gelmesi olası görünüyor gözüme. Fakat dediğim gibi bu Bitcoin'de dediğim gibi 99.300 seviyesinin kaybedilmemesi gerekiyor. Ethereum'da da 3200 seviyesinin kaybedilmemesi gerekiyor. Bu 3200 seviyesini kaybederse fiyat yapıyı aşağı çevirmiş olacak. O yüzden bu sefer de şu aylık imbalance seviyesi olan 2880-2800 civarlarına doğru düşüşünü beklemeye devam edeceğiz. Şu an bu yükseliş yapısını koruduğu sürece mavi kutu ve şuradaki turuncu çizgi olan 3850'lere doğru bir yükseliş hareketi görülebileceğini düşünüyorum. O da buradan yaklaşık olarak %10'luk bir yükselişe tekabül ediyor. Bu mavi kutu nereden geliyor derseniz onu da şöyle göstereyim. Bakın günlük grafikte çok güzel bir dip olarak çalışmıştı. Buraya her geldiğinde tepkisini aldıktan sonra burayı sert bir şekilde kaybetti ve buraya bir retest vermedi fiyat henüz. O yüzden bir yandan olumlu düşünmemin sebebi de hani bu yukarıya doğru bir retest hareketi gerçekleştirebilir. Bu bakımdan şu işte 3850-3860 dolar civarlarına doğru Ethereum'da da bir yükseliş hareketi görülebilir. Fakat buraya gelirse fiyat burada incelemek gerekiyor. Burada yapacağı yapılara bakmamız gerekiyor. Hani fiyat buraya geldikten sonra mavi kutuyu tekrar kaybederse yine aşağılara beklemeye devam edeceğiz. Bulunmuş olduğu alandan da 3200 dolar seviyesini kaybederse yine 2880'e gözümüzü dikeceğiz. Bir de bir altcoin paylaşmak istiyorum sizlere. Zec biliyorsunuz şu an popüler olan bir altcoin. Gizlilik odaklı projelerin yükseliş trendine eşlik eden, hatta burada bayrağı tutan coinlerden bir tanesi. Şimdi burada saatlik baktığımız zaman fiyat bir range oluşumu çiziyor gibi görünüyor. Hani şurada tepe bu range high yani gerçekleştirmiş oldu zirve fiyat. Bu da dip fiyatından sonra arada bir yükseliş yapıp bu altına geldi ve bu altında gerçekleştirdiği sapmadan sonra tekrar yukarıya doğru bir kazanım gerçekleştirdi şuradaki tepe seviyesini. Bakın burada da fiyat gördüğünüz gibi şuradan düşerek düşüş trendinde ilerliyor. Fakat burada şu son yaptığı tepe ile gördüğünüz gibi bir önceki yapmış olduğu tepe seviyesini kırıyor. Burada da yükseliş trendine girmiş oluyor. Yani bir trend kırılımı gerçekleştirmiş oluyor. Burada neye bakacağız? Şimdi burada kaybetmemesi gereken alanın şurası olduğunu düşünüyorum. Şu 445 dolar seviyesi. Neden orası? Hatta bunu düzeltelim, tekrar çizeyim. Daha net bir şekilde ifade edeyim size. Beklemiş olduğum hareket şöyle bir hareket arkadaşlar. Kaybetmemesi gereken seviyenin neden 445 dolar olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu dibi yaptıktan sonra şurada bir küçük bir düşüş, yani düzeltme hareketi gerçekleştirip buradan aldığı tepkiyle yeni bir tepe yapıyor. Yani şuradaki tepe seviyesini geçiyor açıkçası. Şu tepe seviyesini geçmesiyle trendini kırmış oluyor. Şu an yapmış olduğu düzeltmede range low seviyesine bakın, şurada bırakmış olduğu dip seviyesine. Hani buradan kaldırmasını beklerim. Olur da buradan aşağı gelirse yine şu alanı koruması gerektiğini düşünüyorum. Yani şu 445-450 dolar aralığını koruduğu sürece burada ilk etapta 685 dolara kadar yaklaşık olarak bulunduğu alandan %37-40, %40'a yakın bir yükseliş potansiyeli barındırdığını düşünüyorum. Hatta hani burayı geçtikten sonra şu tepe seviyesi olan 750, yani yeni bir ATH da hedefleyebilir. Ama bu kırmızı kesik çizgiye geldiğinde yine incelememiz gerekecek. Hani şuranın likiditesini aldıktan sonra aşağı salarsa tekrar aşağılara gelmesi durumu söz konusu olabilir. Biz yine takip edeceğiz. Bu kırmızı çizgiye kadar en azından 445 dolar kırılana kadar yükseliş potansiyeli barındırdığını düşünüyorum.
Bitcoin, Ethereum ve Zec hakkında konuştuk. Bir de Twitter'da geçen günlerde güncellemesini geçmiş olduğum Icp ürünü var. Onunla ilgili sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz çok güzel bir yükseliş yakaladık bunda. Ondan sonra da şu kırmızı kutuda sattıktan sonra %35 ile 40 arası bir düşüş de yakaladık. Bakın şöyle baktığımızda %37'lik bir düşüş yakaladık. Yani biz bu ürünü 5 dolarlardan şuradaki retestinde aldık. Bu kırmızı kutuda sattık ve mavi kutuda ben yeniden alım yönünde hareket ettiğimi dün sizlere belirtmiştim Twitter'da. Bu mavi kutudan aldım fakat şu detayı da sizlerle paylaştım. Mavi kutunun yani 5.67'nin altında gelebilecek günlük kapanışlarda bunu stoplayacağımdan bahsettim sizlere. Çünkü böyle bir durumda fiyat 4.60 ile 4.30 aralığına kadar, yani şu mavi kutunun altında kapanışla birlikte 17 ile 25, %25 ile %17 aralığında bir düşüş daha gerçekleştirebilir. Ama şu an mavi kutunun üzerinde tutunuyor. Ve bu mavi kutunun üzerinde tutunmaya devam ettiği sürece tekrar yukarıya doğru bir bacak daha yükselebileceğini düşünüyorum. Bu kırmızı kutu yine direnç görevi görmeye devam edecektir. Kırmızı kutunun üzerinde eğer bir kapanış görürsek, günlük kapanış, bu sefer de 2024 yılının yıllık açılış seviyesi 13.30 ve şuradaki kesikli çizgim var. Mavi kesikli çizgim muhtemelen likidite seviyesidir o. Evet, şuradaki likidite seviyesine kadar, o da 14.17'ye doğru bir yükseliş hareketi gerçekleştirebilir. Bunun bilgisini vereyim. Ama burada kilit nokta mavi kutudur. Şu anda da mavi kutuda konsolide oluyor. Mavi kutu altında günlük kapanış gerçekleştirmediği sürece yönümüz yukarı. Kırmızı kutu ilk etapta direnç olarak kar satışı yapacağım alan. Buranın üzerinde kapanış gerçekleştirirse de şu 13.30'lara kadar tutmayı düşünürüm. Ama bu mavi kutunun altında gelecek kapanışta zaten şu an 5.96 dolar civarından alım yapmıştım. 5.70 altında gelecek kapanışa %3-4 stop olurum. Fakat %20 %25'lik aşağıdan daha fazla ürün alırım. 4.30 civarından yeni alımlarımı yaparım. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdilik bu kadar dostlar. Teşekkürler beni dinlemiş olduğunuz için. Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmına Twitter linkimi bırakıyorum. Bir de sizlere WEEX borsasının bir kampanyasından bahsetmek istiyorum. Bunu Twitter'da da paylaşmıştım. Buradan da söyleyeyim. %50 yatırım bonusu veriyor arkadaşlar WEEX borsası. Yani 250 dolara kadar. Örnek veriyorum, işte 500 dolar para yatırdınız. Bu yatırımınızdan sonra her gün 50 dolar şeklinde vadeli hesabınıza bonus yatırılıyor 5 gün boyunca ve 250 dolar vadeli işlem bonusunuzu almış oluyorsunuz. Çok güzel bir kampanya. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Sonuç itibariyle hangi borsa olursa olsun o borsada işlem yapmak için bir yatırımımız oluyor ve bu yatırımın %50'sinin 250 dolara kadar geri dönüşünü görmek bence oldukça faydalıdır. En azından marjin ekleme olarak kullanırız. Yeni işlemler açmak için kullanırız ve bu yatan paradan kazandığımız bütün işlemlerden parayı çekebiliyoruz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Bunun linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Tekrar teşekkürler beni dinlemiş olduğunuz için. Herkese iyi haftalar dilerim. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar dostlar.